Yaklaşık iki yıl boyunca sürdü ve bizim denemediğimiz hiçbir şey kalmadı. İlk doktora götürdüğümüzde fakülteye götürmüştük ve kürsü başkanı bize e, ayağının diz kapağından kesileceğini söylemişti. Sonrasında biz araştırma yapmaya başladık. Türkiye'deki en iyi doktorları falan. Sonrasında Kayseri'de bir doktor bulduk. Sağolsun o, o annemin ayağına dokunan tek doktordu. Diğerleri hiç dokunmadılar bile çünkü. Direkt keseceğiz diyorlardı. Alçıya aldı, tabanından bir delik açtı ve yarayı pansuman edeceğimiz yeri bize gösterdi. İki yıl boyunca bu süreç devam etti. Sonrasında annem yarası kapandı ve yeni bir yara daha açıldı. Yeni yara açıldı, çok şükür. Sonrasında biz ürünlerle tanıştık. Şu an beş buçuk aydır biz ürünlerde devam ediyoruz ve annemin ayağının sağ kenarında bulunan yara. Normalde şeker yarası çok zor kapanan bir yaradır. Ya da kapanmaz. Yara içeriye doğru açıktı. İçinden iltihap akıyordu. Şu an mesela iltihabı yok. Yaranın içi onarıldı. Yani içerideki deforme olmuş taraf tamamen düzendi. Sadece dış kabukta biraz problem var. O da inşallah düzelicek. Ve şunu ben hayatımda ilk defa gördüm. hani Güzellik ürünlerinde falan da hep hücre yenileme, hücre yenileme diye bir şey vardır hücre yeniden eden her şeyi ben hayatımda ilk defa annemin ayağında gördüm. Yani içerideki derin boşluk tamamen yeni dokuyla dolmuştu. Bu çok güzel bir şey. İkincisi kırık olan kemik yamuk tutmuştu. Bu kemik kendiliğinden düzelmeye başladı. Ben bandı zıvalıyorum ama annemin ayağını her gün değiştiriyorum neredeyse. Hani normalde saatte bir de değiştiriliyor ya etkisi daha çok olsun diye 24 saatte de değiştiriyorum çoğu zaman peynirsi bunun dışında annem diyaliz hastası e, ve 5,5-6 ayda da diyalize gidip geliyoruz. E, diyalize ilk başladığında e, aşırı yorulma oluyordu, dudakları mosmor oluyordu. İlk geldiği zamanlarda gitmek istemiyordu, ağlıyordu, e, kalp krizi geçirecek gibi oluyordu. E, sonrasında bir buçuk ay sonra doktor bize şey demiş, annemizin felç olma riski çok yüksek. Annem e, kadar yürüyor bu demir yürüteçler var ya onunla yürüyor ve bütün vücudu titriyordu. E, Bantları kullanmaya başladığımızdan itibaren çok şükür e, titremeleri durdu. Diyaliz e, sonuçları daha iyi gelmeye başladı. İdrara çıkamıyordu. Painless Night ve GLU ve melatonin'i beraber kullanmaya başladığımızdan beri idrara çıkmaya başladı. E, bu benim için çok güzel bir sonuç açıkçası. Annemin ellerinde de şekere bağlı ve sonrasında sinirsel olarak e, Parkinson başlangıcı oldu. Saat eli biraz titriyordu, sol eli çok e, hızlı bir şekilde titriyordu. Painless Night GLU'yu e, bileklerine yapıştırıyorum. Ara sıra da melatonin yapıştırıyorum peynirle. Bu hani dirseklerimizin ön kısmında kan aldırdığımız yerler vardır ya. Oralara melatonin yapıştırıyorum bazen. Bu şekilde ellerindeki titreme de sağ elindeki titreme durdu. Sol elindeki titreme de hafifledi. Yani şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Eğer bir hastanız varsa ve bu size muhtaçsa yani mutfak tezgahından tabağını alıp masaya koyamayan birinden bahsediyorum. Şu an çatalını tabağını alıp masasına götürebiliyor kendisi ve bu sizin için inanılmaz bir şey demek. Bir mutluluk kaynağı demek. Çünkü o biraz iyileşince sizin hayatınız da iyileşmeye başlıyor. Biz hep kız kardeşimle vardiyalı çalışıyorduk. Mesela ben dışarı çıkıyorsam o evde kalmak zorunda. O dışarı çıkıyorsa ben evde kalmak zorundayım. Çünkü annem düşebilir. Yemek yemezse şekeri düşer ve ölür. Hep bu korku vardı bize. Ee, onun dışında e, annemle ilgili olarak e, şunu da söyleyebilirim. Annem normalde şeker hastalarını bilirsiniz. Çok mutlu olmayan insanlardır. Çünkü şeker hastaları hayatta psikolojik olarak yaşayacak e, bir e, neden bulamıyorlar aslında. Ölmek istiyorlar psikolojik mantığına baktığınız zaman. E, burada e, ürünleri kullanmaya başladıkça annemin enerjisinin de arttığını, moralini de düzeldiğini fark ettim. Söyledi. E, açıkçası e, işte hala senin yüzün daha da güzelleşmiş, moralin düzelmiş falan diye. Bu da artı yönü. Onun dışında e, ben kendimdeki sonuçta anlatayım. E, tiroid hastasıyım ben. E, geçen sene e, biraz acı olaylar yaşamıştık. Ondan dolayı üzüntüden hem tiroid hem de vertigo oldu bir anda bende. E, aşırı yoruluyordum. E, aşırı uykum geliyordu. Kahvaltı yapıyordum. E, hemen... Uyumak istiyordum geri, ee, sinirleniyordum. Mesela ben bazen e, aşırı sinirleniyorum. Mehmet Başkanım bana çok sinirlisin diyor. Halbuki bu benim sinirsiz halim. Ben aslında daha da sinirli bir insandım. Ee, bana eski denildiği zaman bile ne var ya, ne var diye böyle ederim falan dedik. Sinirli istemiyordum. Sonrasında e, işte doktora gittim. E, tiroid için bana 25 mg'la adlı bir ilaçla başlattılar. Bir ayda 125'e çıktı. Yani anladım ki ilaç işe yaramıyor gerçekten. Çünkü ilacın seviyesi sürekli yükseliyor gramaj olarak. Ne yapacağım diye düşündüm. Sonra işte elimde mucize bir şey var. Bunu kullanayım. Boğazıma yapıştırdım bunu ki nodül de oluşmaya başlamıştı. Ben de boğazımda böyle küçük hafif bir şişlik. En korktuğumda oydu zaten dış görünüş olarak. Hani kötü bir görüntü oluyor sonuçta. Ve benimki zehirli tiroid ve anında vücuda yayılıp ölme ihtimalimiz var. Ee, kullanmaya başladıktan sonra e, ilacın gramajı düştü. 75 mg'dayım şu anda. İnşallah daha da düşeceğini düşünüyorum. Onun dışında o mevya hayat kurtarır arkadaşlar. Lütfen beyninize özen gösterin ve o mevya kullanın B12 ile beraber. Belki bir var. Bilenler bilir. Yanında başınız döner ve her şey e, yerle bir olur. Sonra midemiz kullanır ve şey çok kötü oluyor. Ee, bir kelimeyi biliyorsunuz ama sanki hiç bilmiyor gibisiniz. Yani çok basit bir şey belki. Bazen e, birle biri bile toplayamayabiliyorsunuz. Belki bu atağı geçirdiğiniz zaman. E, dikkatiniz çok dağınık oluyor. Beyninizi toparlayamıyorsunuz. İki tane ilaç kullanıyordum ben. E, Omev ya, B12 ve B12 ve B12-GRO'yu beraber kullanmaya başladığımdan beridir ilaçların hepsini de doktor bana bıraktırdı ve ben hala o mevya B12 ve peyniri sık kullanıyorum günlük şekliyle bazen gene vertigo ataklarım oluyor o zaman o mevyayı iki tane kullanıyorum daha hızlı düzeltiyor açıkçası bunu da söylemek isterim Bunun dışında sizin sorunlarınız varsa